Zafer Partisi'nin, Ümit Özdağ'ın söylediklerini yapıyorlar aslında şu anda. Nedir? Biz Beşar Esad'la görüşün diyoruz.
Görüş dediniz. Oraya geleceğim.
Biz Beşar Esad'la görüşün dediğimiz zaman eli kanlı katille mi diyorlardı. Hı. Ben de diyordum ki ya Öcalan'la el sıkıştınız. Öcalan'ın eli kolonya mı kokuyordu sıkarken? Hayır. Şimdi diyorlar ki Esad'la görüşmemizi engellemeye çalışıyorlar. Hayır. Biz Esad'la görüşülmesinin ön şart olduğunu düşünüyoruz. Ve yıllardan beri bu gerekliliği anlatan parti biziz. Ha ayrıca bakın bir şey kullanılmış, slogan kullanılmış. Devlet yapmazsa millet yapar. Ben iki buçuk sene önce Konya'da yapılmış bir araştırma duydum ve bunu kamuoyuyla paylaştım. Yani bunu bulabilirsiniz kayıtlarını. Bir doktor yapmış araştırmayı esnaf arasında. Sığınmacılar nasıl gider? Ortalama cevap şu. Devlet isterse üç ayda, biz istersek üç günde. Neyim? Bakın bu dedim çok tehlikeli bir cevap. Bu noktaya asla gelmemeli. Suriyeliler Türkiye'nin dostları olarak Suriye'ye dönmeliler. Bunu da ancak devlet yönetirse bu geri dönüşü olabilir.
Hı hı. Evet.
Evet.